Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün sizlerle sulanmayan yoğurdun nasıl yapılacağını paylaşıyorum. Herkesin bildiği gibi yoğurt bölündüğü zaman sulanır. Yani yoğurt ve yoğurt suyu ayrışır. Yoğurdun üzerinde yağlar toplanmışsa ben önce yoğurdun yağını alıyorum ve daha sonra tereyağı yapıyorum. Yoğurt ve yoğurt suyunun bu şekilde ayrışmaması için bakın ben neler yapıyorum. Yoğurdu kestiğim zaman, yani yoğurdu böldüğüm zaman bu şekilde yoğurdu bir tahta kaşıkla hemen karıştırıyorum. Yoğurdumu böldüğüm zaman bu şekilde tahta kaşıkla karıştırarak sulanmasını önlemiş oluyorum. Aynı zamanda yoğurdum sulanmadığı için yiyen herkes bu yoğurt suyunun vitamininden faydalanmış oluyor. Benim yoğurdum bu şekilde sulanmadığı için yoğurt suyunu farklı bir şekilde kullanmıyorum. Çünkü benim yoğurdumun suyu olmuyor. Sizler yoğurdunuz sulandığı zaman bu sulanan yoğurdun suyuyla neler yaptığınız, bu yoğurt suyunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorum kısmına yazar mısınız? Sizler yoğurdunuzu ister küçük kavanozda yapın, ister büyük kavanozda, isterseniz tencerede mayalamış olun. Hatta yoğurdunuzu satın almış olsanız bile ilk böldüğünüz anda şöyle bir karıştırırsanız benim gibi sizlerin de sulanmayan nefis yoğurtlarınız olacak. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.